Allah'a gönülden yönelen, onun yolunda olan her insan, Rabbimizin kendisini koruduğuna, onun sıcak ve yakın takibine her an şahit olur. Allah, samimi olarak yapılan, haramdan sakınılan ve helale uygun olan her işte müminlerin yolunu açar. Onlara kolaylık verir. Allah, Kur'an'ın birçok ayetinde müminlere mutlaka yardım edeceğini vaat etmiştir. Bu ayetlerden bazıları şöyledir. İman edenlere yardım etmekse bizim üzerimizde bir haktır. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a, Allah adına İslam'a ve Müslümanlara yardım ederseniz, O da size yardım eder ve sizin ayaklarınızı